Aziz hemşerilerim, ben Karabey Kadri Karaoğlu. Sizlere kapatılan belde belediyelerinin açılmasıyla ilgili hayata geçireceğimiz çalışmalara dair bilgi vermek isterim. Bildiğiniz üzere Bayburt'umuz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında il yapılırken beldelerinin ilçe yapılması suretiyle yeni ilçe bağlanmadan il statüsüne kavuşturulan tek ildir. Bu da ülkemizin en az nüfusuna sahip ili olmamızın en önemli nedenlerinden biri olmuştur. Hal böyleyken bir de iki bin on bir yılında belediye kanununda yapılan değişiklikle nüfusu iki binin altında kalan belde belediyeleri kapatılmış. Bu kapsamda ilimizde Beşpınar, Akşar, Çayıryolu ve Konursu belediyelerinin kapılarına kilit vurulmuş ve bu beldeler köye dönüştürülerek adeta kaderlerine terk edilmişlerdir. Vatandaşlarımıza reform diye yutturulan bu kanun değişikliği ile köye dönüştürülen bu beldelerin yaşadığı altyapı sorunlarını en iyi burada yaşayan hemşerilerim bilmektedirler. Her biri tarihi geçmişleri ve jeopolitik konumları ile çevre köyler açısından birer merkez olma niteliğindeki bu yerleşim yerleri başta içme suyu, kanalizasyon, temizlik ve yol hizmetleri olmak üzere birçok hizmetten istifade edememektedir. Bu beldelerde yaşayan vatandaşlarımız A K P iktidarı tarafından apaçık bir şekilde cezalandırılmış ve mağdur edilmişlerdir. Sözüm söz, Millet İttifakı olarak iktidar olmamız halinde ve Bayburt Milletvekili olarak seçilirsem belde belediyeleri kapatılan Beşpınar, Akşar, Çayıryolu ve Konursu'yu yeniden beldeye dönüştürecek ve belediyeleri açacağız. Bu yerleşim yerlerinde yaşayan vatandaşlarımızın kamu imkanlarından hak ettikleri derecede yararlanmalarını sağlayacağız. Beldeliği elinden alınan bu dört yerleşim yeri için ayrı bir sözüm daha var. Bu beldelerin çevre köylerinden taşımalı eğitim kapsamında taşınan öğrenci sayılarının yeterli olması halinde bu dört beldemizin her birine lise açacağız. Bu bir Millet İttifakı sözü. Bu bir Karabey Kadri Karaoğlu sözüdür. Biz kazanınca Beşpınar kazanacak. Biz kazanınca Akşar kazanacak. Biz kazanınca Çayıryolu kazanacak. Biz kazanınca Konursu kazanacak. Biz kazanınca Bayburt kazanacak. Biz kazanınca Türkiye kazanacak.